Hiç şöyle düşündünüz mü? Ya evdeki koltuğumdan kalkmadan sadece bir internet bağlantısıyla dolar kazanabilseydim nasıl olurdu? Eğer siz de artık tek bir maaşa sıkışıp kalmak istemiyorum diyenlerdenseniz inanın bana tam olarak doğru yerdesiniz. Gelin evden dolar kazanmanın sırlarını hep birlikte çözelim. İşte ekrandaki bu söz aslında bütün meseleyi özetliyor. Artık tek bir gemiye güvenip okyanusu geçmeye çalışmıyoruz. Birden fazla gelir kapısı yaratmak artık bir lüks değil, resmen bir zorunluluk, bir finansal güvence. İşte bugün o güvenceyi nasıl inşa edeceğimize yakından bakacağız. Peki bu işin formülü çok mu karmaşık? Aslında hiç de değil. Denkleme bir bakın, bir laptop, stabil bir internet bağlantısı ve gün içinde ayırabileceğiniz biraz zaman. Hepsi bu. Yani görüyorsunuz, bu oyuna dahil olmak için öyle büyük sermayeler yatırmanız falan gerekmiyor. Hadi o zaman ilk durağımızla başlayalım. Bu bölümde gündelik hayattaki küçük çabalarınızı, o fiziksel emeğinizi nasıl dolara çevirebileceğinizi göreceğiz. Hem de sadece elinizdeki telefonu kullanarak. Bu platformlar adeta birer dijital görev panosu gibi çalışıyor. Mesela GigWalk size diyor ki şu yakındaki marketin rafının bir fotoğrafını çeker misin? Field Agent ile bir günlüğüne gizli müşteri olup alışveriş deneyiminizi raporluyorsunuz. Ya da diyelim eliniz tornavida tutuyor, TaskRabbit sayesinde birinin mobilyasını kurarak hem o kişiye yardım ediyor hem de anında para kazanıyorsunuz. Şimdi gelelim klavye başında harikalar yaratanlara. Eğer kelimelerle, yazıyla aranız iyiyse sıkı durun çünkü bu yeteneğinizin size neler kazandırabileceğine inanamayacaksınız. Eğer yazarlık konusunda kendinize güveniyorsanız, yani belli bir seviyeye geldiyseniz Clear Voice sizin için adeta bir altın kapı olabilir. Bu platform, yeteneğinizi büyük markalarla buluşturan bir köprü görevi görüyor ve inanın bu köprüden geçenlere karşı oldukça cömert davranıyor. Ve işte o cömertliğin rakamsal karşılığı tek bir makale için bin dolar. Evet evet yanlış duymadınız. Bu rakam kaliteli ve özgün bir içeriğin dijital dünyada ne kadar değerli olduğunun en net kanıtı aslında. Peki ama ben yazarlığa yeni başlıyorum diyorsanız hiç dert etmeyin. TextBroker gibi platformlar bu yolda ilk adımlarınızı atmanız için harika bir başlangıç noktası sunuyor. Veya belki de çok iyi bir dinleyicisinizdir, öyle mi? O zaman da Daily Transcription ile duyduklarınızı yazıya dökerek para kazanabilirsiniz. Gördüğünüz gibi her yeteneğe uygun bir kapı mutlaka var. Şimdi size bir sır vereceğim. O aklınızdan geçen düşünceler, o fikirleriniz var ya, resmen para ediyor. Evet, şirketler sizin ürünleri veya hizmetleri hakkındaki değerli görüşlerinizi duymak için ciddi paralar ödemeye dünden razı. Gelin nasıl olduğuna bir bakalım. Şu tabloya dikkatli bakın, özellikle en üstteki User Interviews'a odaklanmanızı istiyorum. Bir saatlik fikriniz, bir saatlik geri bildiriminiz için size iki yüz dolara kadar ödeme yapabiliyorlar. Bu, pazar araştırmasının ne kadar kıymetli olduğunu gösteriyor. Tabii daha küçük görevlerle, mesela bir web sitesini test ederek veya anket doldurarak da gelir elde etmeniz pekala mümkün.
Şimdi bir an duralım ve düşünelim. Evinizde, belki de bir köşede tozlanan ama aslında birer para makinesi olabilecek neler var? İşte bu bölümde sahip olduğunuz ama belki de farkında bile olmadığınız o varlıkları nasıl sağlam bir gelire dönüştüreceğimizi göreceğiz. Paylaşım ekonomisinin güzelliği de tam olarak burada başlıyor. Sizin belki yılda sadece birkaç kez kullandığınız o profesyonel kamera veya drone, bir başkasının projesi için hayati önem taşıyor olabilir. İşte Fatlama gibi platformlar da tam olarak bu iki tarafı buluşturuyor ve sizin boşta duran eşyanız bir anda pasif gelir kaynağınıza dönüşüyor. Peki bu işin potansiyeli ne kadar dersiniz? Sıkı durun. Ayda on bin dolardan bahsediyoruz. Sadece elinizdeki, yani zaten sahip olduğunuz ekipmanları kiralayarak bu seviyede bir ek gelir yaratma ihtimaliniz var. Bu gerçekten de akıl almaz bir potansiyel. İşte size yeni nesil bir pasif gelir modeli. Pinterest. Olay aslında çok basit. Bir satış ortağı linki alıyorsunuz, bunu ilgi çekici bir görselle bir pin haline getiriyorsunuz ve hepsi bu. Bir kere bu sistemi kurduktan sonra o pin siz uyurken bile sizin yerinize yedi yirmi dört çalışmaya ve para kazanmaya devam ediyor. Hem de günde sadece on on beş dakika ayırarak. Ve daha bitmedi, fırsatlar adeta yağıyor. Telefonunuzdaki o güzel fotoğraflar F O A P ile paraya dönüşebilir. Oyun oynama tutkunuz JumpTask ile size kripto kazandırabilir. Eğer iletişim yeteneğiniz güçlüyse Omni ile büyük markalar için evden çalışabilirsiniz. Ya da FreeCash ile basit görevleri tamamlayıp anında nakit kazanabilirsiniz. Ve geldik belki de tüm bu anlattıklarımızı özetleyen o muhteşem söze: İnternet dünyanın en büyük darphanesidir. Yani internet sadece sosyal medyada gezindiğimiz bir yer değil. Burası doğru araçları kullanırsanız kendi paranızı basabileceğiniz devasa bir yer. İşte bu bakış açısı her şeyi ama her şeyi değiştiriyor. Ve ben de bu bölümü tam olarak şu soruyla bitirmek istiyorum. Madem böyle devasa bir dijital darphane var ve fırsatlar da ortada, peki siz bu darphanenin neresindesiniz? Kendi payınızı almak için ilk adımı ne zaman atacaksınız? İşte bu sorunun cevabı tamamen sizde.